Tabii bir tane gördüğüm bir şey vardı. Şimdi tahta kalemle onu yapıp yapacağım.
Haydi bakalım, inşallah silinir.
Niye şarkı çalıyorum? Videodayız. Şimdi arkadaşlar suyu açacağım.
U yaptın abi dördü.
Yuhu. Dur ben bunu yazıp geliyorum arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Şimdi şunu alsana ta. Şu suyu atacağım ve gidecek. Ya sus bir. Şimdi. Git. What the? Git artık. Lan sus sus. Git artık. Kendim elimle gittireceğim ha.
Abi bak suyu boşu boşuna harcıyorsun.
Oha dur dur Taylan elleme, tamam Taylan elleme. Ya bir git am. Git ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Su boşuna akmasın. Tabii ki de Taylan sakin ol. Şu an
Aa 2025 yapacaktın. Anlattın mı?
ver bakayım, bir şey daha yapacağım.
2021 yap.
Hayır hayır, suluymuş, bir tane peçete getir bana. Şuradan düşmesin. Sakın düşme. Heh. Şimdi tableti tut bakayım. Ver. Bu kadar az mı dedik? Boş ver, bir şey olmaz. Şurayı sil şimdi. Şuranın sulu olmaması gerek benim yapacağım için. Oğlum bir ağzına ses çıkarma. Isla kalem.
Şarkı uydurdum.
Böyle şarkı mı olurmuş? Abone olun.
Abone. Hello neighbor.
Şimdi sen hala çek, ben yazayım, tamam mı?
Tamam. Elin gözüküyor. Yazı gözükmüyor ki.
Ben yazayım sonra gösteririm.
Arkadaşlar abimin omzu gözüküyor.
Nasıl?
Omzun gözüküyor.
Ben şu an ne yazıyorum acaba?
Abi şu an senin çıkman gerek. Videoyu burada durdurman gerek bir. Bunu demeyeceğim arkadaşlar.
Tamam hadi durdur burada. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ve şunu yazdım. Abone olup like atın. Lütfen. Hadi. Şimdi gidiyor. Tövbe, su boşuna su gidiyor ama sizler için yapıyorum bunu. Ve gitmiyor. Sonuna kadar açtım şu an, hadi. Gitmezseniz elimle sileceğim sizi. Arkadaşlar.
Hello neighbor hikayesi.
Gidin artık. Şu abone şeyi hiç gitmiyor hatta.
Hello neighbor hikayesi.
Git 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 git.
Hello neighbor.
Şu an bu şu oldu. Arkadaşlar.
Kaliteli.
Suyu kapatmak zorundayım. Tasarruflu olalım biraz.
Bitti mi video?
Yo. Ben şurayı silip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kardeşim göstereyim mi size? He?
Ay.
Tıt.
Allah seni kahretsin abi.
Tam göstermedim. Şöyle yapıp göster. Tam görmediler.
Ne ya?
Ya baba sus.
Ya ne kadar sus, ne kadar gürültü yapıyorsunuz siz ya.
Anne.
Arkadaşlar videomuzu bitiriyorum çünkü size çok sinirlendim
Video.
Gürültü yapıyorsunuz siz ya.
artık. Ben yapmıyorum.
Aa, sen gel dersini yap hadi.
Arkadaşlar
Hadi okul.
Anne bir şey söyleyeceğim.
videoyu burada bitiriyorum.
Bu arada abim videoda ya.
Uyuma saatin geldi.
Videoda ya.
Heh.
Annemleri göstermiyorum.
Beni gösteriyor.
Aferin Çınar. Aferin sana.
Anne tam göstermedim.
Gösterdim.
Gerçekten mi göstermedim? Arkadaşlar bu videoyu abone olup like atıp
Aferin sana. Ben şimdi zaten o çektiklerinizi kontrol edeceğim.
abone olup like atın. Lütfen.
Atsınlar. Çocuk tuvalette, sen bu videoyu